Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça ve bugün sizler için yine kamera karşısındayım ve bugün neyle geldim? Doğum günü vlog, doğum günümde neler yaptım? Ters yüz ve alışveriş yaptım, onlar için geldim. Bu arada arkada maç açık, maç izliyordum ve Galatasaray'ın maçı var. Ben de bir Galatasaraylı olarak maçı izliyordum. Olsun, Galatasaraylı <laughs> her zaman Galatasaraylıdır diyerek sezona bomba gibi başlıyoruz. Ben de sezona başlıyorum. Şimdi ilk olarak neler aldım? Burada ilk olarak kahve aldım. İşim gereği ben biraz kahve bağımlısıyım. O yüzden kahve hayatımda her zaman önemli bir yer tutar. Burada short sattım ve shorts'ta da bu kahveyi paylaştım. Kafeinsiz Türk kahvesi. Ve onun yanında doğum günü nasıl geçti, doğum gününde neler yaptım onlara gelmek istiyorum. Şimdi doğum günümde aslında güzel bir kutlama oldu. Güzel bir sofra, güzel bir kutlama ve aslında tam olarak şu moddaydım. Şimdi o nasıl bir moddaydım sizinle onu paylaşmak istiyorum. Tam olarak aslında Harry Potter modundaydım. Make a wish, Harry Happy Birthday modundaydım. Ve buradaki pastam güzeldi, karamelliydi. Buradan o şekilde kutladım. 2 Ağustos'tu ve aslında benim iş hayatımda mesela yine aynı şekilde 2 Eylül'de başlıyor, bir ay sonra.
Make a wish, Harry.
Yani iş hayatımda bir başak etkisi var. Kendim zaten aslanım. Doğum günüm güzel geçti o bakımdan. Bu arada bir kitap aldım. Kitap bu. Denemeler. Bu kitabı da çok seviyorum. Yani gerçekten benim hayatta en çok haz duyduğum şeylerden bir tanesi kesinlikle güzel bir kitap ve kahvedir. Ki başka hiçbir şey çok fazla haz <laughs> vermiyor açıkçası. Ve onun haricinde ters yüz izledim. Doğum günümde gerçekten ters yüz izledim. Uzun zamandır bekliyordum ve ters yüz 2'ye gerçekten oldukça beğendim. Burada yeni duygular gelmişler. Yeni duygular mesela gıpta, çok tatlı, utanç falan, bunlar çok tatlı ve benim oldukça hoşuma gitti. Ve ters yüzün ekranını açınca şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Kızgınlık geldi. Bu duygu hangisiydi diyerek aslında şöyle, bu çok tatlı olmuş ya. Gerçekten çok tatlı olmuş. Arkada da bu arada klasik müziğim açık ama şu an telif yememek için onu bir kapatmak istiyorum. Telif yemeyeyim. Ondan sonra malum YouTube politikası. İşte burada ters yüzün ekranında böyle bir şey var ve Basınca duygular çıkıyor. Bakayım bunlardan ses geliyor mu? Evet, bunlardan da şu şekilde bir ses geliyor. Böyle karmaşık duygular da var. Kısacası o şekilde benim de doğum günüm güzel geçti. Elbette burada bir dilek diledim. Onu da şu an amaç var ama ben de hemen <laughs> şuraya koyayım. Umarım hayatımın golünü atarım. Ondan sonra işte doğum günüm o şekilde geçti. Güzeldi. Ve ardından yeni aldığım kitaba gelmek istiyorum. Kitap denemeler. Burada denemeler bu şekilde ve gerçekten de çok güzel. Bakalım kaç sayfaymış. 311 sayfa ve mutluluğun bize göreliği olarak bitiyor. Ve gerçekten çok hoşuma gitti bu klasiklerden. Yani ben işte öyle doğum günümü kutladım. 20'li yaşlar, klasik genç çağlar. Elimden geldiğince aslında en büyük hazinenin de insanı kendine yapabileceği birikim olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden aslında sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Buna yönelik bir tavrım, tarzım olmuştur her zaman hayata karşı. O yüzden de bol bol kitap okuyorum. Bakalım şöyle açalım. Ne çıkacak burada? Aslında güzel bir yazısı var. Şöyle baktığımda aslında biraz farklı bir tadı olduğunu görüyorum kitabın ve burada Fransızca. Yani aslında gerçekten güzel bir yazı tarzı olduğunu görüyorum. Biraz evet farklı, işte eski dönem, Rönesans o çağlardan. Güzel, yani benim hoşuma gitti. Şöyle bir bunu okumaya devam edeceğim. Ondan sonra maç mı izlesem, kitap mı okusam derken bir söz de paylaşmak istedim ama bakalım burada ne diyor? İnsanın en kötü hali kendini bilmez ve yönetmez olduğu zamandır. Bir kartal aynı şeyi daha büyük bir gururla söyleyebilir. Evrenin en güzel, en soylu yeri olan göklerde istediği gibi uçabiliyor diyor. Evet, kitap bu şekilde. Benim paylaşmak istediklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.